Yarın cuma. Selamlığa şehzadelerimle birlikte gidersin, öyle değil mi? Süleyman, neyin var? Bayezid da böyle. Aranızda ne geçtiyse bir hayli üzgün.
Üzüleceğini hal ve tavırlarını düzeltsin evvela. Bunca sene oldu, hala kötü huylarını terk edemedi. Sanki bana inat olsun diye yapıyor.
Kusurları var elbet. Lakin bütün kabahat onda değil. Bayezid'i ne kadar çok sevdiğini biliyorum. Ancak o bunu görmüyor. Görmediği için de sevmediğini, ona itimat etmediğini düşünüyor.
Onu hataya ben mi sevk ediyorum, bunu mu söylüyorsun?
Hayır, ben sadece Bayezid sana çok bağlı. Sevgisi ne yere sığıyor ne göğe. Bu yüzden de ne yapıyorsa senin gözüne girmek, takdirini kazanmak için.
Böyle olmaz Hürrem. Onun bu öfkeli başına buyruk halleri beni ziyadesiyle üzüyor. Başına bir hal gelecek diye düşünmekten yoruldum artık.
Allah'ım esirgesin. Sen başımızda olduğun sürece hiçbirimizin tırnağına taş gelmez. Keyfini kaçırdım değil mi?
Gece gece gözüm görmüyor zaten, daha sonra okurum.
İstersen ben okuyayım. Gözlerim hala bir şahinin gözleri kadar keskin.
Sen benim gözlerim mi olacaksın şimdi?
Biz zaten bir değil miyiz Süleyman? Nefesimiz, yüreğimiz bir değil mi?
Destur Şehzade Bayezid Hazretleri.
Validem, beni görmek istemişsiniz.
Tebdil halinde çarşı pazar dolaşıyor musun? Üstelik yanına tek bir muhafız bile almadan.
Çocuk değilim validem.
Madem öyle bir şehzade gibi davran. Ben babanla aranı düzeltmeye çalışırken sen keman almakla meşgulsün. Huri Cihan'ın ne işi vardı seninle?
Ne var bunda validem? Keman alması için refakat ettim sadece.
Onca ağa varken sana mı kaldı? Nasıl bu kadar düşüncesizce davranırsın? Şükürler olsun ki bizden başka gören duyan olmadı. Eğer bu babanın kulağına giderse neler olur biliyorsun. Öyle değil mi?
İsterseniz siz söyleyin. Umurumda değil.
Babam neden beni değil de Selim'i tercih etti diye sual etmiştin ya. Sebep bu. İşte bu yüzden baban seni taht sancağına yollamadı. Haklı. Sana neden güvensin ki? Şu yaptığına bak.
İçiniz rahat olsun validem. Babamın da sizin de gönlünüzdeki şehzade Manisa'da zaten.
Bir de sen konuş Mihrimah. Beni dinlemez şimdi.
Neden öyle söylüyorsunuz validem? Beyazıt'ı bilmiyor musunuz? Ziyadesiyle hassas.
Beni çok sinirlendirdi. Sen yumuşat. Ben sonra gönlünü alırım.
Sultanım,
Ne oldu Afife Hatun?
Lokman Ağa geldi az evvel. Şehzademiz Bayezid gitmiş. Hünkârımızla vedalaşıp has bahçeye çıkmış bile.
Bayezid.
Sultanım.
Kim bu Ferhat Ağa, tanıyor musun?
Malumat yok sultanım. Lakin Sokul'un söylediğine göre hünkârımız ağalar hakkında malumat edinmiş. Seçimini ona göre yapmış.
Âlâ. Gördüğün gibi Rüstem Paşa, düşmanlarımız kendi kazdıkları kuyuya kendileri düştüler. Ali Ağa öldü. Fenerizade gitti. Barbaros desen iflah olmaz artık.
Hı. Donanmanın başına bizden birinin geçmesi şart sultanım. Kapudan Paşa'nın oğulları ya da Turgut Reis geçerse onun yolundan giderler.
Bunca zahmete onlar başa geçsin diye katlanmadık. Sen kimler olabilir tetkik et. Akabinde hünkârımıza takdim ederiz.
Nereden çıktı Kütahya'ya gitmek şimdi? Bayezid mi istiyor?
Giderken söyledi. Mutlaka gel diye. Hem ben de istiyorum ne vakittir gitmeyi. Kütahya'dan Manisa'ya geçerim belki. Biraz dolaşmak, uzaklaşmak iyi gelecektir bana.
Şimdi sırası değil. Münasip bir vakitte birlikte gideriz.
Validem, ben beklemek istemiyorum. Malumunuz vaziyetim nedeniyle bir sancağa tayin edilmiyorum. E, hal böyleyken bu sarayda bir mahkum gibi yaşamaktan sıkıldım. Bu kadarını çok görmeyin bana.
Ben müsaade etsem bile hünkârımız müsaade etmez.
Sultanım, Manisa'dan mektup geldi. Nurbanu Hatun yazmış.
Ver. Cihangir.
Yüzünüz güldüğüne göre havadis iyi sultanım.
Nurbanu'yu seçmekle en doğru karar vermişim. Bir iki ayda Selim'i düzelttiği gibi üstüne bir de gebe kalmış. Nihayet aslanımın bir çocuğu olacak.
Gözünüz aydın.
Sağ ol. Uzun yıllardır öyle korkuyordum ki çocuğu olmayacak diye. Fahriye, işitmeyen kalmasın. Soyun oğlumdan devam edeceğini anlamalı herkes.
Emredersiniz sultanım.
Kapudan Paşa ile alakalı bir haber olduğunu söylemişsin Sümbül'e.
İyileşmiş. Öyle ki hünkârımız tekrardan donanmanın başına geçmesini buyurmuşlar.
Paşa gizli gizli şehzadeyle buluşuyor. Onu tahta çıkarmak için pazarlık yapıyor. Buna rağmen taltif ediliyor, öyle mi?
Hünkârımızın aklındakileri bilmek güç. Lakin Kapudan Paşa'nın, Şehzade Mustafa'nın bu hadiseden ağır yara aldıkları aşikar. Bu yaranın kapanmasına izin vermemeliyiz.
Ne yapacağız peki?
Bence Kapudan Paşa yolun sonuna geldi. Münasip bir vakitte şanına yaraşır bir şekilde uğurlamak icap eder.
Süleyman,
Selim'in yaptıklarını duydun mu?
hayırdır inşallah.
Çarşıda tebdil gezerken bir esnafın ölümüne sebep olmuş. Daha da fenası hadiseyi örtbas etmeye kalkmış.
Emin misin bundan?
Kadıya şikayet etmişler. Lakin ne hikmetse şikayet geri alınmış, şahitler de susturulmuş.
Hadisenin nasıl olduğunu bilmiyorum lakin Selim durduk yere kimsenin canını yakmaz.
Selim'e ayyaş demiş, gafil. Kadın düşkünü demiş. Yazık. Bir şehzade böyle mi anılmalı?
Hiç kimse benim oğluma iftira atamaz.
Hürrem.
Hataları var. Lakin bu çirkin ithamları zinhar hak etmiyor. Uzun zamandır şaraptan uzak duruyor. Hareminin nizamını bizatihi sağladım. Yakında baba olacak.
Her ne sebeple olursa olsun bu yaptığı kabul edilemez. Benim evlatlarım adaleti sağlamaktan kaçarlarsa ben kullarımın adaletime riayet etmelerini nasıl beklerim? Ruzu mahşerde Cenab-ı Hakk'ın yüzüne nasıl bakarım? Bu dünyada nizamı nasıl sağlarım?
Şehzadeler elbet hata yapar Süleyman. Her biri senin aklına ve alakana muhtaç. Selim'in üzerindeki mesuliyet büyük. Tecrübesiz. Mustafa bile yaşına ve tecrübesine rağmen nasıl hatalar yaptı gördün.
Her hatanın bir bedeli vardır Hürrem. Evladım dahi olsa ben bunu hoş görmem, gereği neyse yaparım. Hiç kimse benim adaletimi gölgeleyemez.
Al bunu, Nurbanu'ya gidecek.
Emredersiniz sultanım. Sultanım mazur görün lakin pek keyifsiz görünüyorsunuz. Sizi ne üzdü öyle?
Selim Manisa'da bir hadiseye karışmış. Nurbanu meselenin kapandığını söylemişti. Lakin hünkârımızın kulağına gitmiş. Ben de hatuna dikkatli olmasını yazdım. İkaz ettim.
Anladım sultan.
Sümbül,
Emredin sultanım.
bundan böyle Selim'le Beyazıt'a dair her haberi evvela ben işiteceğim. Onlardan gelen her mektup evvela bana ulaşacak.
Sultanım nasıl olur? Hünkârımızın onca adamını nasıl atlatırız?
Lokman'a söyle. O icabına bakar.
Emredersin sultan.
Şehzade Cihangir Hazretleri.
Cihangir, seni böyle erken beklemiyordum. Aslında iyi oldu. Aklım hep sendeydi. Bayezid nasıl, afiyette mi?
Gayet iyi validem. Sancağındaki meselelerle meşgul.
Seni böyle üzen, yüzünü solduran şey ne anlat. Abinle mi tartıştın? Canı sıkan bir hadise mi oldu?
Kütahya'ya gidişimle beraber ağrılarım nüksetti validem. O yüzden erken döndük.
Başka şeyler var gibi.
Ne olabilir ki validem? Ömrünü kafeste geçiren kuşları azat edersen yaşayamazsın. Kafeslerini özlerlermiş. Ben de sarayımı özledim. Bir de sizi. O yüzden erken döndüm. Arkasında başka bir şey aramayın.
Ne yapmaya çalışıyor anlamıyorum. Aklını mı yitirdi?
Şehzade Selim Hazretleri mi?
Hem Selim hem Bayezid. Bu dava meselesinden sonra Bayezid gizlice Selim'in sancağına gitmiş. Selim de vaziyeti teferruatıyla yazmış.
Sultanım ne yaptınız? Hünkârımıza gidecekti o.
Hurican, validem, siz
Sultanım, Şehzademiz Beyazıt Hazretleri Huri Cihan Sultan ile buluşmak üzere gizlice payitahta doğru yola çıktılar. Mani olamadım. Şehzademiz payitahta varmadan Hürrem Sultanımıza ulaşması lazım.
Fahriye, gözünü Huri Cihan'dan sakın ayırma.
Hayırdır sultanım? Nereye gidiyorsunuz böyle?
Bayezid, beni büyük bir hayal kırıklığına uğrattın. Bunu nasıl yaparsın? Sen benim en büyük umudumsun.
bir iki gün kaldıktan sonra dönecektim validem. Kimse fark etmeyecekti.
Nasıl bu kadar dikkatsiz olabilirsin? Yaptığın çok tehlikeli. Hemen dönmen lazım. Gecenin karanlığında yola düşmelisin. Hiç kimse seni görmemeli.
Validem, Hurican'ı görmeden dönemem.
Bayezid, Huri Cihan'ın kim olduğunu bilmez gibi konuşma. O bir hanedan mensubu. İbrahim Paşa ile Hatice Sultan'ın kızı. Aranızda bir münasebet olması mümkün değil. Zinhar olmaz. Bunu düşünmekten dahi men ederim seni. Hünkârımız bunu öğrenirse canını okur.
Afife?
Sultanım, şehzadem, hünkârımız sizi huzuruna beklerler.
Beni nasıl buldunuz validem? İstanbul'da olduğumu nereden öğrendiniz?
Görenler olmuş, haber verdiler.
O vakit babam nasıl öğrendi?
Fatma Sultan söylemiştir mutlaka.
Fatma Sultan neden yapsın? Bilerek Hüricihan'ı ateşe atmaz.
O kadar emin olma. Durduk yere mi getirdi sanıyorsunuz onun yanında? Belli ki oğullarımın başına musallat etmek istiyor.
Hüricihan'ın bu meseleyle zinhar alakası yok. O masum. En az benim kadar masum.
Sen misin masum olan? Hı? Manisa'ya da gizlice gidip abini tehdit etmişsin.
Esas o beni tehdit etti. Neler yaptığını bir duysanız...
Her şeyi biliyorum. Hünkârımız da biliyor. Sadece oraya gittiğinden haberi yok. Ama artık öğrenmesine gerek kalmadı. Sen zaten hata üstüne hata yapmaktan zevk alıyorsun.
Haklısınız validem. Hatalarımı hata ekledim. Hünkârımız beni Kefe'ye sürgün eder. Siz de kıymetli oğlunuz Selim'le birlikte rahat edersiniz artık.
Bayezid! Mustafa'ya düşmanlarımıza lüzum yok Rüstem. Evlatlarım kendi kuyularını kazıyor zaten.
Şehzade Mustafa da aynı hatayı yapmıştı. Sancağını terk etti. Hünkârımıza yakalandı. Yine de payitahttan sağ salim ayrıldı.
Ayrıldı ayrılmasını. Lakin Mustafa'nın gelişi Ali Ağa'nın kellesine mal oldu. Bu sefer kimin kellesi gidecek? Bir hal çaresi bulmak lazım. Hünkârımız dediği gibi Bayezid'i sürgüne yollarsa kolumuz kanadımız kırılır. Selim'in halini gördün işte.
Bu vaziyette hünkârımızı durdurabilecek tek bir kişi var sultanım. O da sizsiniz.
Haddimi aştım. Gecike vaziyetimi bağışlayın validem.
Elbette bağışlarım. Lakin kendine zarar veriyorsun. Babanı ve beni uzaklaştırıyorsun kendinden.
Hayatım boyunca hünkârımızın ve sizin beni sevmesi için gayret gösterdim. Lakin ben gayret gösterdikçe siz benden uzaklaştınız.
Bayezid. Ne olursa olsun sen benim göz bebeğimsin.
Keşke elimde olsaydı. Tahta kimin çıkacağını tayin edebilmek kudretine keşke ben sahip olsaydım.
Gene de Manisa'ya gitmemi arzu etmediniz.
Etmedim. Etmedim zira düşmanlarımızdan ve onların hain gözlerinden uzak kalmanı temenni ettim. Şimdi başına böyle işler açtıkça kahroluyorum. Lakin sakin olmak lazım. Hünkârımızın seni sürgüne yollamasına mani olmak için elimden ne gelirse yapacağım. Lokman Ağa hünkârımız dairesinde mi?
Hayır sultanım.
Nerede peki?
Az evvel çıktılar. Malumat vermediler.
Donanmanın başına bizden birinin geçmesi lazım. Ayağımıza kadar gelmiş bu fırsatı kaçıramayız.
Paşanın onlarca reisi var. En tecrübelisini seçeceklerdir.
Ben de bundan korkuyorum zaten. Kapudan Paşa gibi başına buyruk biri daha gelirse Sarayburnu'ndan topa tutarlar bizi.
Rüstem halleder validem.
Göreceğiz. Ben asıl sizi merak ediyorum. Seninle Rüstem'i.
Ne oldu ki?
Sen söyleyeceksin. İşittim ki yatağını ayırmışsın.
Rüstem mi anlattı?
Unutuyorsun galiba. Benim her yerde gözüm kulağım vardır.
Uzun zamandır gergin. Manasız kavgaların önüne geçmek istedim.
Kötü şeyler yaşadı. Zevcesi olarak ona destek olman lazım. Onca derdimizin arasında bir de bunlarla uğraşmayalım. Ben geçip derede boğulacak değilim. Barbaros büyük denizciydi lakin başına buyruktu. Turgut Reis de bildiğini okur. Hünkârımıza bunları anlatmak lazım.
Sokollu size bazı isimler takdim etmiş.
Evet. Hepsi de bu vazife için münasip.
Ben de bir tahkikat yapıyorum. Birini seçer size malumat veririm.
Lüzum yok. Ben bir isimde karar kıldım.
Sokullu Mehmet Ağa. Akıllı, zeki bir adam. Donanma mazisi de var. En mühimi bize olan sadakatini ispatladı.
Sokullu nereden çıktı sultanım?
Epeydir aklımdaydı zaten. Hem sen söylemedin mi çok kuvvetli biri olmaz diye?
Öyle, öyle de.
En münasibi Sokullu. Hem sadece ben değil, hünkârımız da takdir ediyor onun hizmetlerini. Bugün kardeşinle kavga etmişsiniz yine. Bayezid'le bu arandaki husumete bir son vermelisin artık.
Bunu bana değil ona söyleyin validem. Zira sancağıma gizli gizli gelip beni hünkârımıza şikayet eden kendisi.
Sen de aşağı kalmıyorsun. Babana yazdığım mektubu biliyorum.
Şehzade Bayezid Hazretleri.
Validem.
Bayezid,
Selim.
geç şöyle otur.
Yine şikayet etmişsin anlaşılan.
O senin meziyetin Bayezid.
Hiç olmazsa şunu yanımda yapmayın. Kim haklı, kim haksız umurumda değil. Bu gece bu kavga bitecek. Ne olduysa oldu bitti. Mazide kalacak.
Mümkünatı yok validem. Boşuna çağırmışsınız.
İlk defa Bayezid'le aynı fikirdeyim validem. Gördüğünüz gibi onunla konuşmak bile mümkün değil. Validem.
İzninizle.
Bayezid, Selim'i rakip belledin. Görüyorum. Lakin yapma. Senin asıl rakibin Şehzade Mustafa. Kiminle dost, kiminle düşman olacağını öğren artık.
Ben dostumu düşmanımı iyi bilirim validem. Siz bu meseleye karışmayın.